Dedim ki kendi kendime, dedim Mustafa Özbağ, Rabbinden başka hiç kimsen yok elhamdülillah. Gerçekten hani diyorum ya biz garibiz diye. Evet biz garibiz. Bizim Rabbimizden başka hiçbir kimsemiz, hiçbir şeyimiz yok. Hamdolsun ki yok. Bir de o var. Hamdolsun ki yok. Neden? Ödenecek diyetimiz yok. Ödenecek diyetimiz varsa bir tek Rabbimize. Başka ödenecek hiçbir diyetimiz yok. Rabbimizden başka hiç kimseye ödenecek bir diyet yok. Bu topluluğun Rabbisinden başka sahibi, Rabbisinden başka da ödenecek bir diyeti yok. Hamdolsun. O yüzden o aşure günü gerçekten benim içim burkuldu, ciğerim yandıydı benim. Hatta içimden dedim ki, dedim Rabbim bunu burada bırakmaz. Bunun dedim intikamını alır. Hamdolsun Cenab-ı Hak intikamını aldı.